Valla işte bir değişiklik olsun dedik. Körfez'de e, herkes taksiyle alıyor. E, bu da bir dedik sürpriz olsun, ilk olsun yani Körfez'e. Mutlu mutlu.
Abi böyle bir fikir nereden çıktı?
Valla böyle bir fikir. Ben nakliyecilikten gelen bir e, insanım. E, ne bileyim herkes işte taksi, jip, Jaguar modelli arabalar. E, ben de gelin hanıma böyle bir değişik sürpriz hazırladım. İnşallah o da memnun olmuştur. E, yani bu yolda olanlara da tavsiye ederim. Gerçekten çok değişik bir duygu.
Bölgede tek siz yaptınız galiba, değil mi bunu?
E, evet sanırım ben de şu ana kadar rastlamadım yani. Sanırım tek oldu yani.
Evet, gelin hanım nasıl bir duygu kırdılar?
Çok çok değişik bir duygu. Eşime çok teşekkür ediyorum. Benim için büyük bir sürpriz oldu.
Bu bölgede de bir ilk sizsiniz galiba gelin.
Evet, evet, evet. Aynen öyle oldu.
Duygularınız nelerdi?
Çok değişik bir duygu. Çok değişik bir duygu. Eşime de çok teşekkür ediyorum.
Peki diğer gelinlere tavsiye eder misiniz?
Mutlaka, evet. Denesinler. <laughs>
Teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Ha, teyzem orada.